Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar ben de iyiyim. Doğayla iç içe videolarımız yine devam ediyor. Bugün de bir tepeye çıktım. Bu tepede dikkat çeken üç tane yerimiz var. Şu gördüğünüz orta eski bir yerleşim alanı. Şöyle bir önce bir ortaya göstereyim. Hemen dikkat çeken bir tane taşımız burada. Üstünde kapama olan bir kaya var burada. Ve ufak tefek yerler var dostlar. Onları birlikte bakacağız bakalım. Önce şurada bir hemen önümüzde bir kaya vardı. Kayanın üstü kare şeklindeydi dostlar. Ona bir bakalım ve asıl kayamıza doğru gidelim. Şurada bir basamak gibi yerler var dostlar. Hemen şurası bir göstereyim. Şöyle değişik bir kayamız var. Önce şurayı bir görün arkadaşlar. Şurası değişik bir giriş. Burayı bir kapatma yerim olarak mı kullanmışlar tam bilemiyorum dostlar ama bu kayanın üstünde sonradan yapılmış bir kaya. Etrafındaki Horasan ağaçları da bakın şöyle bir gözüküyor.
Hemen şuradaki ikinci kayamıza da bakalım. Yukarıda kapama olan kayaya doğru gidelim dostlar. Üstünde çeşitli işaretler midir artık? İşaretler sonradan silinmiş mi? Çok bariz, çok değişik, doğal olmayacak kadar değişik şekiller var dostlar. Şöyle de bu kayanın ortasında çok güzel çiçekler gözüküyor arkadaşlar. Bayağı ilgi çekici bir kaya benziyor ama üstünde çok bariz bir işaret göremedim. Şu yan tarafına bir bakayım. Biliyorsunuz dostlar, genelde işaretler üst taraflarda olur. Şöyle bir kayanın üstüne çıktık. Çok değişik bir giriş var üstünde. Ve asıl kayamıza doğru gidelim bakalım.
İlk geldiğinde dikkatimi çeken bu kayaydı dostlar. Üstünde de iki tane kapama var gibi gözüküyor. Bir tane de çarpı işareti var gibi gözüküyor. Tabii arkadaşlar bunlar ne kadar doğal, ne kadar gerçek birlikte bakıyoruz. Yani bunları biliyoruz diye bir şey yok. Sadece inceliyoruz. Ee, gördüklerimizi de bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışıyoruz. Benim burada gördüğüm dostlar iki tane kapama gibi kaya var üstünde. Ve alt tarafında da bir çarpı işareti var. Hemen önce çarpı işaretimi göstereyim. Artık ne kadar kamerada gözükür bilmiyorum. Kayanın tam göbeğine şöyle bir çarpı işareti yapmışlar. Şöyle bir ortasında bir oyma var. Ama asıl dikkatimi çeken yer burası dostlar. Bakın. Bir tanesi bu. Bu kayanın üstüne yapılmış. Ve bir tanesi de üstünde. Şöyle bir görün arkadaşlar. Çok bariz. Bu kayanın üstünde bir kapama dostlar. Şöyle yakında da göstermeye çalışayım. Bakın her tarafını görün arkadaşlar. Bunların bu kadar güzel olup doğal olabilmesi imkansız gibi geliyor bana ama tabii doğal da olabilir ama şöyle bir uzaktan bakın arkadaşlar. Altında da çeşitli işaretler, oymalar var. Evet dostlar, şöyle bir kayada uzaktan göstereyim. Yakından pek belli olmuyor bazı şeyler ama uzaklaştıkça daha da netleşiyor. Evet dostlar, yolumuza devam edelim bakalım. Başka neler görebiliriz? Hemen önümüzde de büyük bir kaya daha var. Onu da bir inceleyelim bakalım. Neyin nesiymiş bu?
Böyle büyük bir çatlak oluşmuş. Çok değişik. Artık doğal olarak mı ayrılmış? Veyahut da bir yer olarak mı kullandılar eskiler? Bilemiyorum dostlar. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüklerinizi bildiği kadarıyla, bildiğiniz kadarıyla anlatmaya, yorum yapmaya çalışın arkadaşlar. Bugünkü videomu burada bitiriyorum. Dostlar, kanalımı beğenip destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.